Teşekkürler.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Doğru düzgün kahvaltı da edememiştik. Acıktım vallahi. Testi kebabı var. İster misin söyleyeyim mi? Yusuf. Yapma böyle ne olur. Üzme bu kadar kendini. Er ya da geç suçlu kimse yakalanacak ve cezasını çekecek zaten.
Çözüm bu değil ki Bade. Bu iş bitti artık, geçmiş olsun.
Yusuf niye öyle diyorsun ki? O kadar altyapımız var. İstersek temizletiriz toprağı. Yine ekeriz. Yeter ki isteyelim.
Bu iş için yıllardır uğraşıyorum. Tam başaracağım derken olanlara bak.
Hayal kırıklığını anlıyorum. Hak veriyorum ama her şeyin telafisi mümkün.
Bunun telafisi yok. Bak en yakınımızdakilere bak. Başımıza bir iş geldi diye baban nasıl davrandı görmedin mi? Ya benim itibarım gitti, sen anlamıyor musun? Her şey ortaya çıksa ne olur? Kimseye derdimizi anlatamayız. İnanmazlar artık bize.
Nereye?
Lavaboya. Seni aklımdan çıkaramıyorum.
Pardon.
Allah'ım. Allah'ım güç ver bana. Ayaklarıma güç ver Allah'ım ne olur.
Bak. Senin için topladım. Seversin diye.
Çok güzel bunlar. Benim için mi hepsi?
En sevdiğin çiçeklerin yüzünü güldüreceğini biliyordum. Ben bir vazo bir şey ayarlayayım da suya koyayım solmasınlar, olur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.